İndirdiğimiz gibi aldık arkadaşlar. Şuraya bak. Böyle bir şey olamaz. Kalamaya bak, kalamaya bak. Çok güzel. Bıraktın mı sen?
Evet.
Haydi bakalım. Oo, burada almadı. Kesme kesme. Hadi be, niye almadı? Allah Allah. Demek aha. Var. Ha, uçan balık da var. Aa, yine burada almadı.
Aldı. Oo, büyük.
dört beş kere burada almadı ya.
Büyük. Ya da iki tane.
İki tanedir belki. <laughs> Hadi bak. Sürü var çünkü, iki tanedir. Dur yardım edeyim ben sana. Getir.
Dur dur. <laughs> Çok güzel.
İki tane herhalde.
Oo.
Tamam, oradan git. Bak ya, bu sefer de oraya mı döndü? Çek çek.
Bu ne?
Dur. Getir.
Oo, kocaman.
Büyük. Aa, çıktı.
Yapma be.
Devam. Aldım.
Ha, ben de aldım.
Güzel. Birbirinin üstüne mi geçti? Ne oldu? Dur. Dur. Dur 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 dur. Ha.
Oo. Vallahi büyük. Ha gel. Biraz daha mı sarayım? Allah Allah, ne mücadeleci çıktın lan. Çok iyi boylar ha. Oo, şuna bak.
Çıkardın mı? Ver.
Bir dakika baba.
Ver hemen dönelim Görkem.
Tamam, çıkartmaya çalışıyorum abi. Ah. Bu dünkünlerden büyük.
Evet. Aldı.
Aldı mı?
Evet. Eee nereye? Nereye kaçacak? Atladı, alamadım. <laughs> Evet.
Oo, güzel güzel.
Oo. Oo, iki herhalde. Ne çeviriyor yemin ederim.
Güçlü balık bu.
Bak bak bak.
<laughs> Sen bunu bir de dipten al baba. Öf. Bak. <laughs> Büyük herhalde bu da.
Oo.
Ana nereden takılmış?
Yok böyle bir şey.
Ondan öyle şey yapmış demek ki, asılmış.
Ama boya bak sen.
Kocamanlar. Baba diğer olta kırılmak üzere, haberin olsun bak.
Bırakayım mı? Atıyorum. Şu geldi. Vurdu mu?
Burada abi.
Aldı baba. Çok güzel be. Çok iyi boy. Çek çek karışmasın. Çok iyi boy bu.
Benimki sanki gitmiş benimki, iyi mi?
Kop koparmış mı?
Kopmuş mu benimki?
Yo, geliyor. Benimki üstünde bak, karışmasın. Karettaya geldi.
Evet, biri kopmuş.
Bu, bu bayağı iri. Bir durdur. Karettaya geldi.
Biri kopmuş.
Ya nasıl basıyorsun? Aa, gel. Evet. Çok güzel boya bakar mısınız? Sahtemiz karetta arkadaşlar. Sandel. <laughs> Şöyle. Boyu şöyle göstereyim size. Bir, iki. Tam iki karış. Şuna bak şuna.
Çok iyi. Dur, dur. Bir dakika.
Nasıl kopartmış ya?
Dalga çıktı biraz.
Kızım bu dalgada daha iyi.
Ah! Bıraktı.
Alır, alır.
Aldı. Aa, yine bıraktı.
Aha aldı. Aldı.
Neyse, en azından <laughs> bir yerimize geliyor. Şöyle hızlı çekelim.
Oo.
Büyükler, büyükler. Büyükler. O şey yapmış, silikonu çıkarmış bak. Şuna bak.
Hele.
Arkasında da sanki bir tane vardı.
Yok.
Tuttum ya.
Rum.
Ben ne olur ne olmaz sardım. Aldı mı? <laughs> İyi, bugün şansım var. Ver bana. Tamam, tutuyorum ben oltayı. Sen bana bırak. Çok iyi bu. Güzel. Çıkar penseyle rahat rahat.